Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte dün haber sitelerinde yayılan Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah arasında aşk mı yaşanıyor? Reynmen ve Farah Zeynep arasında neler var? Haber sitelerinde yer alan haberler gerçeği yansıtıyor mu? Bunları konuşacağız ve olayların detaylarına bakacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de kısaca bir duyurum var. Önümüzdeki günlerde Doğukan Sarıtaş'la birlikte ortak bir video çekeceğiz. Ona bazı sorularım olacak. Bir röportaj yapacağız. Ona sormak istediğiniz soruları, söylemek istediğiniz şeyleri yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Zekice, yaratıcı şeyler olursa gerçekten çok sevinirim. Ve videoya geçmeden önce de aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Dün öğlen saatlerinde Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah'ın birlikte çimlerde badminton oynarken fotoğrafları yayıldı. Bu fotoğrafı servis eden haber kaynakları ise Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah arasında aşk başladığını iddia etti. Fotoğrafta sadece badminton oynayan iki tane insan var ama haber kaynaklarına göre dünyanın en büyük aşk o çimlerde badminton oynarken başladı. Arkadaşlar sizin de çevrenizde milyonlarca aşık olabilir. Bunları yakalamak istiyorsanız ellerine bakmanız yeterli. Eğer ellerinde bir adet badminton raketi, bir adet badminton topu varsa ve en önemlisi de bu topu birbirlerine doğru atıyorlarsa aralarında muhteşem bir aşk olabilir. Önceden insanların birbirlerine aşık olup olmadıklarını, sevgili olup olmadıklarını el ele tutuşmalarından, göz göze bakmalarından anlıyorduk. Şimdi birbirlerine badminton oynamalarından anlıyoruz yani. Yani Reynmen'le ilgili acaba X kişisiyle Y kişisiyle sevgili mi diye videolar ben de yaptım ama hepsinde bir tüyo vardı. Yani olma ihtimali gerçekten yüksek kişilerdi. Hem sosyal medyada yayılmış hem bazı fotoğrafların olduğu şeylerde. Gerçekten Reynmen ve o kişiler arasında bir şeyler olma ihtimali çok yüksekti. Tişörtler olsun, farklı şeyler olsun, sevgili olduklarını andıran bazı şeyler vardı ama bu haber sitesinin yaptığı da birlikte badminton oynarken yakalandılar. Gerçekten eğleniyorlar galiba arkadaşlar. Bunu sadece Reynmen için düşünmeyin. Her ünlü yanında bir kız arkadaşıyla birlikte yürüdüğü zaman sevgili damgası yiyebiliyorlar. Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya da Athena'da birlikte yürüyorlardı. Sevgili mi dedi insanlar, harbiden sevgili çıktı. Arkadaşlar demek ki yanında yürüdüğü insanlar sevgilileri olabiliyor. Reynmen'in bunu iki kat fazla yaşamasındaki sebep storylerinde biraz karma karışık şeyler söylemesi, kafa karıştırıcı şeyler söylemesi, Twitter'a bazı şeyler yazması olabiliyor tabii. Yani aşık olduğunu söyleyip bir kızla yakalandığı zaman insanlar sevgili sanabiliyorlar. Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah arasında tam 6 yaş fark var. Reynmen'in Farah Zeynep'e abla dediğine çok eminim. Bunu gerçekten kanıtlayamam ama üzerine yeminler edebilirim. Zaten Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah çok uzun zamandır Instagram'da birbirlerini takip ediyorlar. Reynmen ve Farah Zeynep'in de ortak arkadaşları oldukça fazla. Haber siteleri bir de Reynmen ve Ayşegül Çınar'ı yakalamışlardı bir ceket, bir hırka mevzusundan ama nedense sonu hep hüsranla bitiyor. Haber sitelerinin böyle servis ettiği şeyler. Büyük aşkı bulduk diye yapıyorlar ama herhangi bir şeyi buldukları yok. Buldukları tek şey hırka. Reynmen'in dün ilk defa televizyonda yapmış olduğu sunuculuğa gelecek olursak da bence gayet başarılıydı. Reynmen'i bundan sonra televizyonda daha sık göreceğimizi de %100 eminim. Reynmen'e sürekli televizyondan teklifler zaten gidiyor. Ama Reynmen bunlara çok sıcak bakmadığı için bu teklifleri reddediyor ama bundan sonra televizyonda biraz daha haşır neşir bir Reynmen görebiliriz.
Dünyanın en kapsamlı tematik film festivali olma hedefini ilk yılında gerçekleştiren Uluslararası Göç Filmleri Festivali'nde sinema dolu bir haftayı geride bıraktı.
<laughs> Bu ne be?
Festivalimizi takip edenler bir hafta boyunca 30 ülkeden takip edenler bir hafta boyunca.
Ya ulan be.
Evet, arttırılmış gerçeklikle dijital bir çığır açan festivalimiz dünyanın her noktasından birçok sinema severi bir araya getirdi. Bunu yaparken de temamız olan göçün medeniyetleri zenginleştirici katılmamak elde değil sevgili oyuncular.
Hadi ya. Yakışıklı kardeşim benim be.
İlk Yeni Festivali'nin ödül gecesinde sıra şimdi harika bir konsere geldi.
Katılmamak elde değil sevgili oylum.
Enstrümanın yolculuğu devam ediyor. Anadolu'dan Portekiz'e ulaşan bağlama, Portekizli sanatçının elinden Yemen'e uzanan bir gönül köprüsü oldu. Yunus'un dediği gibi dostun evi gönüllerdir diyoruz. Piyanoda usta müzisyen Musa Göçmen, bağlamada Portekizli sanatçı Ruben Moniro ve Yemen türküsü sizlerle.
Eyvah be! Eyvah!
Yani adamı televizyon camiasından soğutan Ece ile Bircan oldu yani. Adamla o kadar uğraştılar ki televizyondan tiksindi yani. Televizyondaki herkes öyle sandı. Ama dediğim gibi Reynmen'i bundan sonra televizyonla daha haşır neşir, televizyonda daha fazla görebiliriz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Reynmen televizyona yakışır mı? Televizyonla bir şeyler yapsa gerçekten başarılı olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların daha etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşça kalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim.